Evet arkadaşlar ve sevgili kardeşlerim, bugün sizlerle birlikte Supraland 4. bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Supraland 4. bölüm. Bilgi videoları için çan tıklamayı, bildirimlere abone olmayı, like atmayı unutmayın. 40 aboneye çok az kaldı. Challenge yapıyoruz. 40 abonede bilgilendirici videolar gelecek. Minecraft'la ilgili, onunla ilgili, bununla ilgili çoğu şeyle gelecek. Neyse, biz oyunumuza başlayalım. Bu muydu bir bakalım arkadaşlar önce. Bu kardeşimin de olabilir, bilmiyorum. Evet, bu kardeşimin. En son şey için hazırlanıyorduk biz. Kırmızı köye gitmek için hala can topluyorduk. Bayağı canımız olmuştu. Artık unutmamalıyım ya. Ortadaki. Tamam. Tamam, ortadaki. Evet arkadaşlar, en son buradaymışız. Kesinlikle yeniden. Aa, yok. Buradaymışız. En son 1, 2, 3 diyorum. Ben böyle yeniden 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ay. Neyse, uğraşamam ben sizle. Ben gidiyorum. Buraya önceki videolardan gelmiştik. Neyse. Şu an biz bir gidelim. Şurada bir tane sandık biliyordum ben. Onu ben aldım mı ya? Onu da bilmiyorum ki. Bekleyin bir girek arkadaşlar. Ya niye bu kadar kayıyorum ben? Heh. 1, 2, 3. Almışız arkadaşlar, buradaymış. Neyse biz Neyse biz gidip eşyaları yerine alalım. Buradan buraya almışız. Her yeri aldık neredeyse arkadaşlar ya. Artık o kadar kastık ki. Hadi artık gidelim kırmızı köye doğru. Onu da açalım. Açıkmış da neyse. 1, 2, 3. What? Nasıl ya? Ha, küp koyacaktık doğru ya. Hadi bakalım. Diyor ki git ve McGuffin'i al. Herkes bizi destekliyor arkadaşlar. Onların desteklediği gibi siz de bizi ve kırmızı çocuk adamı ne diyor? Buna ihtiyacın olacak. Bu kırmızı çocuk adamı desteklemek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Şu para. Para sıkışmış. Ne alaka? Koy. Bakalım. Hazır mısınız arkadaşlar? Böyle güzel bir yerde bunu açmak için çok sabırsızlanıyorum. Hadi açalım. O, zırh mı? Alalım. Artık sadece hasarı 3'ten fazla olan şeyler sana zarar verebilir. Kaktüsler artık sana zarar vermeyecek. Yeah! Artık kaktüslerden kolayca meyve toplayabileceğiz arkadaşlar. Bakın. Yes. Bu iyi oldu. Oradan mavi köye gidecekmişiz. Bari paraları da sömüreyim gelmişken. 120 tane para alabiliyoruz şu an. Gördüğünüz gibi yok diyor. Neyse. Canım değil. Gelmeyin gibi. Artık yani. Kaç gündür geliyorsunuz geliyorsunuz. Başımızın eti yediniz. Birazcık buraları araştıralım arkadaşlar. Hayır. Küple mi illa? Tamam.
Çatıların tepesinde dolanıyordum. Ben bunları yapmayacaktım ya. Bana verin makrosununu da geleyim. Aa, bu neymiş? Oo, bir şey. Tencere ve kristal ye. Ah, acıdı. Ha, bunları biliyorum ben. Şimdi alalım bakalım ne geldi. Can yenileme hızı 2'ye katlanmış diyor. Ha, ne diyorsun? Orada hiçbir şey pişirmiyormuş. Tamam, bana ne? <laughs> Arkadaşlar şurada bir yerde. Ha, şura. Oraya da gidelim. Hiçbir şeyi eksik bırakmamaya çalışıyorum sizin için. Zaten oyunu bitirdikten sonra da bunları falan hepsi her şeyi bitireceğiz. Oldu mu? Olmadı. Hayır. Tam tutturduğum anda düşürdüm. Yaptık. Geldik şu an buraya. Ne diyor? Kutsal kılıç. Tahta mezarları yok et. Artık tahta mezarları yok edebilirsin ve düşmanın oralardan tekrar doğmasını engelleyebilirsin. Aa, düşmanlar tahta mezarlardan mı doğuyormuş? Ben de bunlar niye bu kadar uzun 5'te bir doğuyor diyordum. Bu bilgi yeni. Aferin bize. Allah. Düştüm. Küp koy. Hayır. Gitme. Küp koy ama gitme. Küp gitme. Küpçük durar mısın? Aferin küpçük. Allah. Aa, burada yol yapmışlar ya. Ben de oradan çıkmaya çalışıyorum kaç saattir ya. Baksana. Aa, kırmızı kristal oradaymış. Şimdi biz şimdilik diğer şeyleri yapmaya devam edelim de. Aa, şurada bir ev var. Oraya gidelim.
Oo, buralarda çok fazla sandık vardır arkadaşlar ya. Kesin yani. Kristalin altında yeri sarsabilecek derecede güçlü bir McGuffin olduğunu söylüyorlar. Burada ne var? Canım benim. Evin içinde hiçbir şey yok. Aha, aha. Belki tavanında vardır. Yokmuş. Evin tavanındaymış. Neyse biz şuralarda biraz gezinelim değil mi? Yani. Burada bir şey var. Aa, bir tane daha bunlardan var. Allah Allah. Ah! Ne var burada? Çabuk söyle. Maksimum paralar ne yap? Aa, aslında şey yarar. Tamamdır. Aa bak buraya ben olsam çok iyi bir sandık saklardım da. Bu kadar yürüyecek bir yol yapmazdım. Neyse. Biz şeyimize bakalım. Şurada da evler var. O da var. Bu da var. Çok şey var. Aa orada bir şey var. Bak buraya bir tane sandık iyi giderdi ha. Bakın artık kaktüsler bize zarar veremiyor. Hı, ha, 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 ha. Abicim burayı yürü yürü bitmiyor ya. Aa bak burada bir zıplatıcı var. Orada bir düğme var kaktüsün üstünde. Dur oraya da çıkarım. Parkur mu yapacağız oradan oraya? Yok artık. Parkura bak. Kaktüslerin üzerinden atlaya atlaya parkur yapmışlar. Tamam aga. Hiç sıkıntı değil. Yaparız. Hiçbir şey yok. Gerek. Yani bir pro olarak biz de bunu yapabiliriz belki. Ama çıksaydım ya direkt. Hayır. Heh, tamam.
2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hayır. Tamam. 1, 2. 1, 2, 3. Korkuyorum. Hayır. Hayır. Ya. O kadar yapmıştım ya. O kadar yapmıştım. Arkadaşlar burada çok gıcık oldum. Burada ileri salın bence derim. Ama o zıplatıcıyı açınca bence bırakın. Of! Çok canım sıktı. Ya kaç oldu bu? Tamam, bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı iştir. Ya. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sakin olacağım. Bir taraftan kaktüse bakıp onu yapmak da zor. Allah aşkına buradan bir yere oraya zıplayabiliyorsak var ya. Hani ya çok gıcık. Ben onu nasıl yapayım, oraya nasıl çıkayım? Aslında şuradan da bir yol var. Gibi de oraya da gidemem ki. Evet, nerede? Gidebilsem iyi olurdu. Neyse arkadaşlar. Burayı yapacağım. Burayı ilerleyen bölümlerde kesin yapacağım. Ödüm koptu. Yeni mi? Yeni canavarlar geldi. Kolaymış ama. Hayır. Ya. Gitti ama ha. Kaç dakika olmuş video? Bakayım 14. Oka 14 dakika ne ara oldu Allah aşkına. Arkadaşlar biz bu dedikleri şeye gidelim yoksa ben delireceğim.
Kardeşimin olduğu yer arkadaşlar, hatırladınız mı? Az önce girdiğim yer. Orayı buldum. Neyse dur be. Şimdi biz... Aa, burada bir tane daha var. Ya sus be, sus ya. Ben size hiçbir şey yapamıyorum. Yani. Bir silah yok mu bu oyunda ya? Şu McCaffin'de neyse artık. Alalım da bitsin şu şey ya. Burada kesinlikle sandık vardır arkadaşlar. Kesin var. Bir yerde sandık vardır her halde. Şöyle gidelim. Ne var burada? Ora nere? Gidemiyorum. Ha, para. Şurayı da açalım. Aşağı düştük mü? Tık yapabiliriz. Ay. Bura nere? Bilmem. Ay. Şurası açılacak. Aa, sandık var şurada. Nasıl gidebilirim oraya? Mesela şuraya geçip yanlış. Bu ne diyor ya? McCaffin bir müzeye aittir diye diyor.
Oraya da düşen de oo, yok artık. Yani oraya da düştüm var ya. Ay. Ya. Niye yapamadım? Ya, bak ama of. Ya be. Son anda bir şey oldu. İyi. Hah be. Maksimum can artı 2. 2, 3. Gelemedim. Bak ama ya. Tık tık. Tık tık. Sonunda be. Ya. Oha. Ya ben daha ne yapacağım? Ne istedim benden? Ver makkafinimi gideyim. Ver makkafinimi gideyim ya.
Gerçekten ya. Çok saçma. Allah'ım yarabbim ya Resulallah'ım ya. Bunu da buraya koydum. Şimdi yapalım bak. Tık. Yine olmadı. Olmuyor, inat. İnat etmiş. Yapmamak için bunu inat etmiş. Ne oluyor? Ya! Artık bir ol. Her şey için. Olmuyor ki bir türlü ya. Al, al koydum yani, al. Şimdi bak eğiliyorum, böyle yapıyorum. Geçiyordum az önce. Ya gıcık şey. Ya yine düştüm. Ya video kaç dakika oldu? 25'te 5. dakikada da burayı bitiremezsem daha da bir şey yapmayacağım. Bak ya. İnadım olmuyor. Oyun. Tamam, son bir şans. Oyundan bir şans isteyen ben. Tamam, şuraya geçer misin? Tamam, bari zıplar mısın ya? 3 kere zıplamıyor ki. Bir kere zıplamaya döndü Allah aşkına. Oyun birliğe döndü ya. Delirdi oyun. Ha. Oyun böyle olması lazım. O ipe nasıl tutunayım ben? Allah'ını seversen ya.
24. dakika ya. Hadi oluyor. Ol, son bir dakika kaldı. Olmazsa bitireceğim arkadaşlar. Sus tamam ya. Ha dur. Şimdi bak. Şunu şuraya koyalım. Şimdi oldu mu? Yaptım. Yaptım. Kaçıncı dakika? 25. Tam da 25'te yaptım arkadaşlar. Çok değişik. Neyse. Artık yapmayacağım onu. Aa, ben buraya checkpoint almışım. Neyse. Burayı biliyorum. İzlemiştim. Allah. Allah. Hayır. Tamam, sakin sakin. Bir an sevinmiştim. Olmadı. Aa, oradaki düğme o kapıyı açıyor galiba. Evet. Buraya geçelim. Bu ne? Dur. Açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hoş. Bu ne ya? Silah. Tam da silah demiştim. Silah seç diyor. Güçlü McCaffin. Düşmanları öldürmek, düğmeleri ateşe vermek ve daha fazlası için onu kullan diyor. Oh yeah. Çok iyi. Bay bay. Ne hızlıdır. Hadi bakalım. Arkadaşlar, Mavi köye gidelim mi? Tabii ne zaman? Bir sonraki bölümde.